Hadis-i şerifler bu oruç dalında çok var. Ama ben ulaşabildiklerimden bazılarını burada ifade edeyim. Kale Resulullah, her şeyin bir zekatı vardır. Vücudun temizliği de oruçtadır. Oruç sabrın yarısıdır. Deme her şeyin bir zekatı var, vücudun da zekatı ne? Oruçtur. Devam ediyor. Oruç da sabrın yarısıdır. Hakikaten öyle mübarek bir şey ki, oruçlusun, dünyanın en ne bileyim leziz taamları, yemekleri önünde. Erkeksen hadi ye bakalım. Yani orada işte pehlivan o ki nefsinin isteğini yerine getirmiyor, onu mağlup ediyor. Pehlivan budur. Yoksa gelip işte Ahmet'e, Mehmet'e tokat atan, ne bileyim ağzını gözünü dağıtan, bu manada pehlivan değil. Nefsinin ihtiraslarına, isteğine gem vurup Allah'ın dediklerini yerine getirebilen, iradesini o kulvarda değerlendiren, işte bu pehlivan. Hadis işte oruç sabrın yarısıdır dan maksat bu. Her şeyi yapabilme durumun var ama Allah'ın orada koyduğu bir hudut var. O hududa inandığın için aşmıyorsun. O işte o pehlivanlık bu. Ona sabretmen. Yine Cenab-ı Fahri Alem Efendimiz Ramazan geldiği zaman cennet kapıları açılır. Şu anda cennetin kapıları açıldı. Cehennem kapıları kapanır. Ve şeytanlar sıkıca bağlanır. Burada tergib ve terhip cilt 2 sayfa 97'de. Ama diyeceksin ki hocam gene insanlar, bazı insanlar içerinde durmuyor.
Demek öyle insanlar var ki onların kalp dünyası cehennem olmuş. Yani onun kendisi işgal edilmiş. Kendi iç dünyası işgal edilmiş. Allah yoksa onun için de bu imkanı tanıdı ama eğer onun işgal edilmiş dünyasına da müdahil olsa o zaman da iradenin bir kıymeti kalmaz. İç tabiatı bozulmuş insana düşen vazife o halden kendini kurtarma cehdine, gayretine girmesidir. İşte o yola o girdiğinde Allah ona da yardımcı olur.